Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir kitap tanıtacağım arkadaşlar. Bu Cartoon Network'te izlediğiniz Kral Şakir'in bir kitabı. Şurada gördüğünüz gibi Kral Şakir yazıyor. Bu Kral Şakir kitabının 7. serisi. İsmi de Mor Bir Fil Gördüm Sanki. Burada gördüğünüz gibi Necati var. Fil Necati. Burada bu kitap çok çok güzel bir arkadaşlar. İçi aksiyon, macera, komik, komedi dolu. Burada ilk önce kitabı size en baştan bir açayım. Şöyle ilk açtığımızda masmavi boş bir yer. Burayı önemsemiyoruz. Burada kitabın ismi ve kitabın sahibi, kendi ismimi yazdım. Ayşegül Altay. Sevgilerimle altında var yazmışlar. Ve arkadaşlar burada da kitabın içinde olan karakterler. Gördüğünüz gibi Fil Necati, bunlar Şakir'in ailesi, Şakir, babası, annesi ve Canan kız kardeşi. Çok, çok anlaşamıyorlar Canan'la. Ve burada herkesi tanıtıyor. Şakir nasıl biri olduğu, Remzi, Fil Necati nasıl biri olduğunu, Canan'ı. İçindeki karakterler Kadriye, Tanju ve Tanju biliyorsunuzdur. Köpek Tanju sokakta yaşıyor biliyorsunuz Tanju. Bu da Mirket, Profesör Mirket. Bu da Fikret. Bunu da tanıyorsunuzdur. Bu da Müzeyyen ve General, ama bu general bir hayvan olduğu için bu neydi? Bu hayvandı arkadaşlar ama ismini unuttum. Hamster'dı arkadaşlar. Ne kadar general de desek ama küçük bir hamster'dı. Ve arkadaşlar sonra korsanlar ve diğer korsanlar diye ikiye ayrılmış bir yer var. Ve robot. Bu Mirket'in icat ettiği bir robot arkadaşlar. Bu şuradaki yere bir insan geçip orayı kontrol edebiliyor arkadaşlar. Burada da yine karakterler. Acayip bir gezegen. Arkadaşlar bu hikayeyi size kısaca bir özet geçmek istersem. Bu hikayeyi Mirket anlatıyor arkadaşlar. Ve bunun bir sürü serisi var ama ben bunu seçtim. Bunu çok güzel buldum. Bu kitap arkadaşlar çoğu yerlerde satılıyor. Marketlerde, Migros'larda, alışveriş merkezlerinde. Ben de bunun gerçek fiyatı 32 TL arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cartoon Network kanalında olan bir çizgi film. Çizgi filmin bir bölümünden alınmış arkadaşlar. Bilmiyorum biliyor musunuz? Çok izliyor musunuz bilmem ama Kral Şakir'i çok beğeniyorum ben. Arkasını size şöyle bir kısaca okuyayım isterseniz. Merhaba arkadaşlar, ben Necati, yani Fil Necati. Evet, Fil Necati. Fil Necati'nin kitabı olduğu için.
Bu kitapta neler mi var? Yemek, dürüm, börek, sarma. Yok. Gene karıştırdım. Bunlar değil. Ne yemeği ya? Bunun içinde yemek yok ki. Tanju sayesinde dinozor çağına zamanda yolculuk yaptım. Büyük büyük babamla karşılaştım. Çok sevdim kendisini. Çok duygulandım. Duygulandım. Mirket'le başka bir gezegene keşfettik. Derken Kadriye'nin canavara <laughs> dönüşen saçlarıyla aklımızı başımızdan gitti. Tam tam bitti derken denizden çıkan bir lahmacunun peşinde balıkların kasabasına esir düştük. Eğlence, macera, heyecan ve tabi dürüm, lahmacun, börek, sarma ne ararsanız yine muhteşem maceralar sizi bekliyor. Ay yine acıktım. Kadriye bugün ne pişirdin? Ve biliyorsunuz ne Fil Necati çok acıkan biri. Her zaman aklında acı, her zaman aklında yemek vardır ve bazen yediklerinin ne olduğunu bilmeden hemen yer. Ve Şakir'in babası Remzi ile böyle bir macera olduğunda Muhteşem Dedektifler adını verdiği bir grup kurmuştur. Ve arkadaşlar kitabım bu kadar. Yani bu kadar değil pardon. Bu kitabı alırken poster hediyeli arkadaşlar. Size posterimi gösteriyorum hemen. Ve geldim arkadaşlar. Bu kitabın içinde şurada gösterdiğim gibi poster hediyeli. Arkadaşlar bu poster 200'lü bir poster. Kral Şakir Korsanlar Diyarı diye bir poster. Çok güzel. Bunu evinize asabilirsiniz, odanıza. Ve iki taraflı, burası da macera bizim işimiz. Burada da Şakir, kardeşi, babası ve Fil Necati var arkadaşlar. Çok güzel bir poster hediyeli geldi. Ben çok beğendim. Ve bu kitapta son olarak şöyle ayraç olmadan da kullanabilirsiniz. Burada sizin okuyabilmeniz için bir ip var. Çok beğendim ben. Çok kullanışlı bir kitap. Kabı da karton, yani katı karton, şöyle mukavvadan yapıldığı için kolay zarar görmez ve çok dayanıklı olduğu için çok beğendim bunu arkadaşlar. Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın.